Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman sevilen oyuncularımızın yepyeni videoları bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Sevilen oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.